Al bakalım. Bugün muz tadımında ikinci günümüz. Çok kesmişim bu kez de. Şu küçük parçayı ben yiyeyim mi? Şey yapalım mı? Heh, oradan ye. Aferin sana, o ayırdığım yerden yiyor. Birazcık kesebilir miyim? Orası sapı. Şöyle, şöyle yapmıştım. Vereceğim, vereceğim. Sana uygun hale getiriyorum. Demir'e ben uygun hale getiriyorum. Şöyle birazcık, birazcık aldım. Al bakalım. Al bakalım bebeğim. Bugün bayağı yoğun geçiyor. Çünkü Demir'e birazcık kışlık hazırladım. Birazını bitirdim. Yeşil biber difrize koydum. Yeşil biberli omlet yapmak için. Salçasını yapıyorum. Bebek salçasını. Keza yine kırmızı biber omlet yapmak için birazcık doğrayıp difrize atıyorum. Domates doğrayıp difrize koyacağım. Aynı zamanda kış yemeklerinde kullanmak adına. Şişe domates yapmadım. Çünkü şişe domatese ben normalde su diyorum, çok pardon. Tuz koyuyorum. Bu tuzsuz nasıl olur? Uzun vadeli saklanabilir mi emin olamadığım için de doğrayıp difrize koymaya karar verdim. Daha öncesinde de kayısı koymuştum. Bahçeden bize kayısı gelmişti. Onu difrize koymuştum. Böyle şu an ufak ufak Demir'e de hazırlıklar başladı. Demir'cim ne durumdasın? Onun ben şeyine bakabilir miyim? Kabuğuna. Bakabilir miyim anneciğim? Ha, sen normal yerden yiyorsun. Okey. Ama yine de kontrol etmek istiyorum. Bakayım, evet. Bu taraftan yiyorsun, tamam. Güzel mi? Ben de Demir'e sürekli aynı şeyi <laughs> soruyorum, güzel mi diye. Heh, o kabuk ama. O kabukmuş. O kabukmuş. Heh, maşallah. Hı. O taraf kabuk anneciğim. Orası değil. Heh.
Kabuğu alabilir miyim? Bayağı aslında. Bakın şöyle yemiş. Kabuğu atalım anneciğim örtümüze. Vereceğim, tamam vereceğim. Al bakalım. Hoppa, tabii kabukları alınca tutması da birazcık daha. Evet Demirciğim. Hı. Güzel mi anneciğim? Al bakalım. Al bakalım. Bakayım kabuk. Ver kabuk. Kabuk olmaz. Şimdi bunu tutması Demir'in biraz daha zor. Şu kadar kaldı zaten. Tamam. Anneciğim. <laughs> Ay, inanmıyorum Demir ya. <laughs> Çok mu sevdin sen bunu? Al bakalım. Aslında bugün 2 çay kaşığı kadar yemesi yeterliydi. Fazlasıyla da yedi. Şu parçaları ben alacağım anneciğim. Çok aldım Demir ağzına. Bu kadar yeter. Hı. Aferin. Biraz da oynasın. Sonra da o elin önündekilerle. Sonra da bugün de tamamlayalım. Yarın muz tadımının 3. gününde o zaman tekrar Demir'le bir aradayız. Ay ay ay. Bay bay Demir. Bay bay. Bay bay. Ne yapıyorsun sen? Doydun mu? Doydun mu bebeğim?